Merhaba YouTube. Bugün oldukça tehlikeli ve ilginç bir deneyime atılacağız. Bilgisayarımda MEMZ virüsünü test edeceğiz. Bu virüs genellikle şaka amaçlı yayılsa da gerçekten bilgisayarınızı felç edebilecek kadar güçlü. Windows XP üzerinde gerçekleştireceğimiz bu test, virüsün tüm etkilerini ve bilgisayarımda yaratacağı kaosu gözler önüne serecek. Hazırsanız başlayalım. Evet, Windows XP arayüzündeyiz şimdi. Ana sayfamda bolca virüs arşivi var. Hepsini zamanla tek tek deneyeceğim. Şimdi virüsü çalıştırıyorum. Bana uyarı veriyor doğal olarak. Uyarıyı onaylıyorum, sonuçta test etmemiz gerekiyor. Son bir uyarı daha verdi, onu da onaylıyoruz. Yazılımı yapan kişi bizim için bir not eklemiş, bilgisayar boku yedi diyor. Önemsemeyip kapatıyorum, virüsün sonuçlarını görmeyi dört gözle bekliyorum çünkü. Hala ciddi bir şey olmadı. Kendi kendine web sayfaları açmaya çalışıyor ama sanal bilgisayarımın internetini kapattığım için erişilemiyor. Bir MEMZ virüsü daha açıyorum yeniden. İki tanesi aynı anda açıldığında ne olacağını merak ediyorum çünkü henüz ciddi bir etkiyle karşılaşmadım. Yine programın vermiş olduğu aynı uyarıları onaylıyorum. Denetim masası açıldı. Sistem 32 konsolu açılıyor ve ilginç hata sesleri başlamış durumda. Ve sonunda tehlikeli kısma giriş yapıyoruz. Paint programı açılıyor, yönetim konsolu açılıyor, sesler artıyor ve bilgisayarı kullanmak gittikçe zorlaşmaya başlıyor. Ekranda sürekli çıkan semboller ve yazılar var. Hata sesleri alıyoruz. Renkler ters çevriliyor, yazılar ters çevriliyor. Ekran tamamen kullanılmaz hale geldi. Arada bir çıkan "bu bilgisayarı hala kullanıyor musun?" yazısı adeta kullanıcı ile dalga geçiyor. Bu virüs bu şekilde etki ediyor. Ana bilgisayarınıza yanlışlıkla bulaştırmak istemeyeceğiniz türden bir virüs. İzlediğiniz için teşekkürler.